Vuruyormuş gibi yapsanız onu.
Şimdi bu meyve bizim soslardan geçti ya bir iptal ettiğimiz zaman.
Bırakabilirsiniz.
Kelebek de
UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Karabük'ün Safranbolu ilçesiyle özdeşleşen ve dünyanın en pahalı baharatı olarak adlandırılan safran, Safranbolu'nun asırlık mirası olarak sadece ekonomik bir değer değil, aynı zamanda sağlığa olan faydalarıyla da dikkat çekiyor. Karabük Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü öğretim üyesi Doktor İlkay Buran, bu değerli bitkinin yaprak atıklarının gıda atığı olmaktan çıkartılarak fonksiyonel bir bileşene dönüştürülmesi için önemli bir çalışma başlattı. Proje, safran yapraklarının enkapsülasyon yöntemiyle fermente süt içeriklerine eklenmesiyle bu içeriklere sağlık açısından yeni fonksiyonlar kazandırmayı hedefliyor.
Yanındaki var ya. Evet. Bu aşamadayken toplamak lazım.
Doktor öğretim üyesi İlkay Buran'ın projesi safran yaprağı gibi değerlendirilmeyen bitkisel atıkları fonksiyonel gıdalara dönüştürmeye amaçlıyor. Bu kapsamda safran yapraklarının biyoaktif özellikleri incelenerek fermente süt içeriklerine nasıl katkı sağladığı araştırılacak. Safran yapraklarının gıdalarda kullanımı, safran bitkisinin sağlık üzerindeki potansiyel etkilerini daha fazla göz önüne çıkartacak. Proje kapsamında fermente süt içerikleri üzerine yapılan araştırmalar, safranın sadece baharat olarak değil, aynı zamanda fonksiyonel bir sağlık bileşeni olarak da kullanılabileceğini gösteriyor.
Bırakabilirsiniz.
Kelebek de
Doktor Buran, akademik çalışmaları kapsamında safran üzerine hazırladıkları projede Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Süt Teknolojisi Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Şebnem Budak ve Karabük Üniversitesi Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hüseyin Avni Kırmacı ile birlikte çalıştıklarını belirtti.
Akademik çalışmalar bünyesinde bu yıl safran üzerine TÜBİTAK 2218 yurt içi doktora sonrası çalışma projesi kapsamında bir proje yazdık. Burada da ortakçı olarak Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Süt Teknolojisi Anabilim Dalı'ndan değerli hocamız Profesör Doktor Şebnem Budak ve yine Karabük Üniversitesi Turizm Fakültesi Dekanı Hüseyin Avni Kırmacı hocamızla birlikte bir çalışma yaptık. Proje konumuz enkapsüle edilmiş safran yapraklarının fonksiyonel içecek olarak fermente süt ürünlerinde kullanılması üzerine bir çalışma hazırladık. Geçen sene Ekim ve Kasım aylarındaki hasat edilen safranın bu yaprak dediğimiz kısımlarının kurutulup enkapsülasyon işlemindeki belli solüsyonlardan geçirerek hazırladık ve ön deneme çalışmaları sonrasında da TÜBİTAK'ın 2218 çalışmasına başvurduk burs projesi kapsamında. Bu projede geçen ay sonuçlandı ve başarıyla bunu gerçekleştireceğiz. Buradaki amacımız safran zaten bilindiği üzere değerli bir bitki ve kırmızı altın olarak Batı Karadeniz'deki Safranbolu'da da en değerli bitki bileşeni olarak değerlendiriliyor. Bizim amacımız safran zaten değerli fakat atık demeye bile kıyamadığımız bu taç yaprakları ve içerisindeki polenlerin ayrıştırıldıktan sonra değerlendirilmesini istedik.
Buradaki amacımız da safran zaten kendisi antioksidan ve fenolikçe zengindi. Acaba yapraklarında da aynı bileşenlere sahip mi diye çalışmalarını gerçekleştirdik. Bu projedeki amacımız da süt ürünleri antioksidan ve fenolikçe zayıf olduğu için safran yapraklarının enkapsülasyon sonrası fermente süt içeceğindeki kalite analizlerini gerçekleştireceğiz. Burada fiziksel, kimyasal, mikrobiyolojik ve fonksiyonel nitelik taşıyan özellikleri değerlendirecek. Bununla birlikte duysal analiz parametrelerine bakılacak. Bilindiği üzere safran 2024 yılında coğrafi işaretli bir ürün aldığı için dolayısıyla uluslararası anlamda da büyük bir niteliğe sahip. Biz de sürdürülebilirlik, atıkların değerlendirilmesi kapsamında bulunduğumuz bölgedeki ürünü değerlendirip bileşenlerinin faydalanmak istedik. Dolayısıyla fonksiyonel bir gıda demek sağlığa faydalı gıda bileşenlerini bünyemize alabilmek. Biz de bunu süt ürünleriyle birlikte bir entegrasyonunu gerçekleştirmek istiyoruz.